Selçuk Geçer, birkaç haftaya 17, sene sonu 19 dedi. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, yeniden artışa geçen döviz kurları için kritik açıklamalarda bulundu. Dolarda bir kırılma beklediğini söyleyen Geçer, bir sabah uyandığınızda dolar kuru 30 lira olabilir dedi. Hükümetin beklenen döviz müdahalesi hakkında da konuşan Geçer, vatandaşı uyararak, 21 Aralık senaryosu tekrar etmeyecektir yorumunda bulundu. Yaptığı döviz ve dolar yorumları ile dikkat çeken ekonomist Selçuk Geçer, Mayıs ayı itibariyle yükselişine hız veren doların gidişatı için değerlendirmelerde bulundu. Medyatava TV gündem programında Ceylin Çağatay'ın sorularını yanıtlayan Geçer, doların sadece 1-2 hafta içinde 17 lira seviyesini aşacağını söyledi. Doların kısa vadeli geleceği. Ben beklentilerimi çok kez paylaştım. Dolarda çok kısa süre içerisinde 17 liraya ilerleyeceğiz. Ama önce ara durakların olacağını söylemiştim. Bunlardan ilki 15.80'di. Ardından 16 liranın üzerine kendisini atar ve sonrasında emin adımlarla 17 liraya gider demiştim. Enflasyon rakamlarına bakarsanız zaten bir düşüş beklenmiyor. Doların 12 ay sonraki tahminine bakarsanız zaten 17.57 gibi bir rakam söz konusu. Sene sonunda ise 19 liralar seviyesinde bir kur görebiliriz. Piyasada 22 lira. Piyasadaki dolar kurunun çok daha yukarıda olduğunu söyleyen Geçer, piyasadaki kura baktığınızda, maliyetlerdeki kura baktığınızda zaten şu anda 22 liralardayız. Dolara müdahale edilmezse ne olur? Dolara müdahale edilmemesi durumunda kaçı bulacağı sorusuna yanıt veren Geçer, dolara çok fazla müdahale edemiyorlar. Edebildikleri müdahaleler ile belli seviyelerle çok kısa sürelerle tutabiliyorlar. Hatırlayın, bir müddet dolar 12-13 bandında iken doları 14 lirayı geçirmiyor dediler ve 14 oldu, 15'e izin vermeyecekler dediler, 16 oldu dedi. Dolar yeniden 12 liraya düşebilir mi? Doların yeni bir müdahale ile kolay kolay düşmeyeceğini belirten Selçuk Geçer, düşürülür ama nasıl düşürülür? Ekonomik göstergeleri ve bütçeyi darmadağın edersiniz. Daha sonrasında hem dolar hem de bütçe yukarı gider ve siz sadece 3 ay kuru düşürmüş olursunuz. 4 milyon lira olan evler 14 milyon lira olur, orta gelirli vatandaş yok olur, yoksul daha da yoksullaşır ve işsizlik patlar ifadelerini kullandı. Enflasyon korumalı faiz. Faizi artırmıyorum diyorsunuz ama diğer yandan %70 faiz vereceğim diyorsunuz. Peki, pek çok arsa, ev, araç sahibi takır takır varlık satıp bu faize geçerse konut ve araç piyasası ne olur? Bence bunlar kabinede konuşuldu ve konut piyasasına vereceği zarar nedeniyle vazgeçildi.
Türkiye Merkez Bankası'nın TCMB faiz kararından sonra değerlendirmeler yapan Geçer, yeni bir müdahalenin doları etkilemeyeceğini ifade ederken, dolarla faiz arasında bağlantının da artık koptuğunu söyledi. Merkez Bankası'nın faizi 100 baz puan artırsa bile fayda etmeyeceğini ifade eden Geçer, süper bono ve enflasyon korumalı mevduata dikkat çekerek, umarım bunu yapmazlar. Bu hem politika ihlali olur hem de ekonomik ihlal olur, diye konuştu. Amerika Merkez Bankası'nın, Fed alacağı faiz artırma kararlarının en çok kırılgan ekonomileri etkileyeceğini belirten Geçer, Türkiye ekonomisine vurgu yaparak, dolar için 17 Türk Lirası seviyesinde dikkat çekti. Doların kısa sürede tırmanışa geçeceğini ifade eden Geçer, dolarda yükselişin kaçarının olmadığının altını çizdi. Geçer, Euro'nun da dolara göre daha çok yükseleceğini söyleyerek, Euro ve dolar arasındaki makasın açıldığını belirtti. Geçer, Euro dolara göre daha prim yaptı. Parite bunu yükseltesek anlamına gelmiyor. Kritik bir durumdan bahsediyorum. Dolar endeksi 105 seviyelerini zorladı. Sonra 101 seviyesine geldi. Bu düşüş önemlidir, dedi. Geçer, Twitter hesabından yaptığı yeni dolar açıklamasıyla yeniden tansiyonları yükseltti. Kişisel hesabından tweet atan Geçer, dünyada dolar endeksi düşerken Türkiye'de dolar yükseliyorsa anlayın ki büyük patlayacak, yorumunda bulundu. Selçuk Geçer'den dikkat çeken altın ve dolar uyarısı. Umarım bunu yapmazlar. Ekonomist Selçuk Geçer, çarpıcı piyasa yorum ve tahminleriyle bir kez daha dikkatleri üzerine çekti. Geçer, umarım bunu yapmazlar. Bu hem politika ihlali olur hem de ekonomik ihlal olur, diyerek uyarıda bulundu. Geçtiğimiz dönemlerde dolar 10 lira olacak dediği için yargılanan, ardından dolar kurunun 12 Türk Lirası seviyesine ulaşması ile birlikte beraat eden ekonomist Selçuk Geçer, yurtiçi ekonomi piyasalarını değerlendirdi. Altın ve dolar tahminlerinde yoğunlaşan ünlü isim, yatırımların daha yüksek oranlarda değerlenmesini sağlayabilecek öngörülerde bulundu. Ünlü ekonomist, yatırımların tek sepette toplanmasının riskli bir yatırım davranışı olduğunu belirtti. Yani bir yatırımcının tüm tasarrufunu altın ya da dolar gibi tek bir yatırım aracında toplaması, ilgili yatırım varlığının sekteye uğraması ile çok ciddi zarara uğrayabilir. Selçuk Geçer, yeni bir müdahalenin doları etkilemeyeceğini ifade ederken, dolarla faiz arasında bağlantının da artık koptuğunu söyledi. Merkez Bankası'nın faizi 100 baz puan artırsa bile fayda etmeyeceğini ifade eden Geçer, süper bono ve enflasyon korumalı mevduata dikkat çekerek, umarım bunu yapmazlar. Bu hem politika ihlali olur hem de ekonomik ihlal olur, diye konuştu.
Dolar 12 Türk Lirası serüvenine mi dönüyor? Selçuk Geçer'in elinizde patlayacak uyarısı dolarcıları darmadağın edecek. Piyasa analisti Selçuk Geçer yeni yayınladığı YouTube videosunda dolara ilişkin tahminlerini açıkladı. 17 lira seviyesine yaklaşan dolar için Selçuk Geçer, müdahale uyarısında bulundu. Süper bonoya değinen Geçer, doların yapılacak hamle ile nasıl etkileneceğini açıkladı. İşte Geçer'den dikkat çeken dolar yorumu. Yüksek kur tahminleri ile çok sayıda kullanıcının dikkatini çeken piyasa analisti Selçuk Geçer, doların 12 lira seviyesine düşmesini bekleyenler için büyük patlayacaklar yorumunda bulundu. Hükümetin ekonomi politikalarını ve piyasalarda yaşananları değerlendiren Geçer, piyasa her an müdahale gelebileceği sinyalini verdi. Kara Cuma ne anlama geliyor? Türkiye'de Kara Cuma geliyor. Enflasyon %80'e de çıkacak. 3 rakamlar oluşmaya başlayacak. Dolar emin adımlarla yukarı doğru yükselmeye devam edecek. Bir de Amerika'dan 50 baz 50 faiz artırımı gelmeye başlayacak. Eğer ki Avrupa Fed'in faiz kararlarını karşılarsa biz paritede sabitleme görürüz. Eğer tam tersi olursa Avrupa hala tepkisiz kalırsa dolar, Euro'da dengeler değişir. Euro doların altında düşer. Ver aralarındaki makas kapanır. Bu Türk lirası değer kazanacak demek değil. Aksine Türk lirası yine euro ve dolar karşısında değer kaybetmeye devam edecek. Büyük patlayacaklar. Dolar ha bugün ha yarın 18 olacak. Ama bunu görünce zirve demeyin. 20 Aralık'taki 18 lira ile bugünkü 18 lira arasında dağlar kadar fark var. Bugünkü 18 liralık bir dolar 20 Aralık'taki 12 dolar aynı. Çünkü veriler bu kadar bozuk değildi. Daha da bozdular. 18 artık korkunç bir hedef olmaktan çıktı. Tekrar 12 lira olacak diyenler büyük yanılacak, büyük patlayacaklar. Enflasyon korumalı bir ürün çıkartırlarsa o zaman kur geriye gelir. 16 liradan 14 seviyesine geriler. O seviyede bir süre kaldıktan sonra tekrar bakarsınız 18 seviyesi olmuş. Çünkü enflasyon korumalı ürün bugünkü bütçe açığının 2'ye katlaması demek. Sistem darmadağın. 100 bin liraya 75 bin lira faiz yarın çıksın koşarak paramı yatırırım.
Döviz düşer. Düşsün. Kısa vadeli düşsün. Herkes bozdursun dövizini. Darmadağın edersiniz sistemi. Toparlayamazlar. Umarım olmaz. Süper bono diyenler kur korumalı gibi olacak. Başımıza gelmeyen kalmaz. Bugün 16 yarın 17 olur, iş oraya gidiyor. Şu an 16, 30'un üzerine %10 koyar mısınız? %10'luk değişim sizi 18 liraya götürüverir. Bunun geri dönüşü de olmaz. Döner tekrar ileriye döner. Para politikalarıyla ekonomi yönetilmez. Fiyat istikrarsızlığı resmen patladı. Dolar yükselmeye devam edecek. Sistemi alt üst ettiler.